Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün saklambaç videosu çekiyoruz.
Ebe sensin.
Ver.
Tamam. Arka kamerayı çevir.
Hayır. Hayır.
Açamıyoruz.
Arkadaşlar şimdi sayma yeri mutfak olacak. Sayacağım. Ay dur bura. Sayıyorum arkadaşlar. Bir. Önüm arkam sağım solum sağım saklam önüme. Aha. Neyse. Arkadaşlar şu an tuvalete bakacağım. Oh, evet. Arkadaşlar Hira'yı beledim. Ödüm patladı. Hem Ayşe. <laughs> evet. Ayşe'yi de beledim. Ay. Hira'yı arkadaşlar. Hira'yı veriyoruz. Al Hira. 20'ye kadar sayacaksın.
Abla merhaba. Ebe.
Ya.
Hüma. Ebe.
Var mı lan çabuk?
Burada yok, burada yok. Yok burada, burada yok.
Ebe.
Arkadaşlar ilk kime verdim?
Aha bu.
Tamam. Havi diyor.
Ben burada mı sayacağım şimdi?
Evet.
Bir, iki. Bir saniye arka kamerayı çevireceğim. Çeviremedim. Burada yok kimse. Ay ben biliyorum.
Evet. Evet, evet.
Bak burada iki kişi var.
Evet.
Burada orada iki kişi var. Hira'yla Hüma.
Ebeydim ben.
Ebe.
İlk bize benim.
Kim ebe? Sen.
Hüma saymayı bilmiyor mu?
Hadi.
1, 2, 3, 20. Saklanan ebe. Hümacım selamlar.
Buradan görünüyor mu?
Evet görünüyorsun.
<laughs> Bir de orada şey yapmış. Hira getirsene be. Gözlük takacağım.
Hayır o babamın, babamın
Sizin gözünüz nerede hemen?
Evet.
Anne sizin gözünüz nerede?
Bizim gözümüz
Hüma'ya ebe dedim ben. Hüma ebe. Saymayı biliyor musun?
Şunu taksam alsak bir şey olur mu? Takmış olur. Hüma bakıyor.
Neyse.
Önce kendime bakayım.
Abicim ben bir ay bir iki üç dirit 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 dirit.
Hello.
Aa!
Evet.
Aa! Aa, kapak hareket etti orada birisi var.
Ver ben göstereyim. Hüma koşsana.
Evet değil.
Şu halıyı düzelt ya.
Evet.
Ver kamerayı bana ver. Kamerayı bana ver.
Hayır. Arkadaşlar. Nerede? Çık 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 çık.
Ver bana.
Hira be.
Bir şey söyleyeceğim.
Hayır bilemedim.
Hüma.
1, 2, 3.
Ebe.
Selamlar.
Ebe. Hüma. Ebe. Kamerayı bana ver ben göstereyim.
Ver bana.
Sen.
Asap burada, Asap burada.
Söylemek yok.
Orada yok ki Asaf.
Ebe.
Oynamayalım. Şu anlık şey yapalım. Bunu yayınlayalım. Bakın kaç dakika.
Arkadaşlar em, şi- şimdi ebe benim. Ben saydığımda oyun bitiyor. Haydi. Bir, iki, kam, sağım, solum, solum. Ya tatlım oradan çık ya. Dolapta bir şey hareket etti. Acaba fare mi değil? Ebe ebe. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Çok eğlenceli bir gün oldu.
Kaç dakika olmuş bakayım?
Herkese bay bay arkadaşlar.